Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün akşam yemeği için Antep yöresinin yoğurtlu, etli, nohutlu bir sulu yemeği var. Onu yapacağım. Çok basit ama çok lezzetli bir yemek. Umarım beğenirsiniz. Hemen başlıyorum. Bir bütün tavuğu düdüklüde 15 dakika haşladım. Biraz sıcağı geçsin. İri iri ayıklayacağım tavukları. Tavuğu daha doğrusu. Bekledim ama hala sıcak. Elim biraz yanıyor ama derisini ayıracağım. Ve iri parçalar halinde parçalayacağım tavuğu elimle. Bu yemeği kırmızı etle de yapıyorlar. Aslı kırmızı etle. Ben hem tavuk hem kırmızı etle yapıyorum. Bu defa tavukla denedim. Evet, bu şekilde parçaladık. Şimdi yoğurtlu sosumuzu hazırlayacağız. Daha doğrusu harcımızı. Bir yumurta kırdım. Üzerine 3 su bardağı yoğurt ekleyeceğim. Ve çırpmaya başlıyorum. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağımı ekliyorum. Bir çay kaşığı tuzumu ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Ve bir yemek kaşığı da unumu ekledim. Ve yoğurt harcımız bu kadar. İyice çırpıyoruz ve ocağa geçiyoruz. Tenceremize bir çay bardağı pirincimizi aldık. Baldo pirinç kullanıyorum ve yıkadım. Üzerine bu şekilde 2 kupa tavuk suyundan kullanıyorum. Ve 2-3 kupa da su ekleyeceğim. Ben normalde bu yemeği göz kararı yapıyorum. Şu an ölçülü yapmaya çalışacağım sizler için. Ağzını kapatıp pirincim açılıp pişene kadar bekledim. Gördüğünüz gibi pirincimiz açıldı. Şimdi yoğurdumuzu alacağız. Temperleme diyoruz. Bu kaynayan suyumuzdan yoğurt harcımızın içine alıp çırpıcıyla hep aynı yere durmadan karıştıracağız. Aldığımız kaynayan suyu azar azar alıp ince ince yoğurdumuzun içine katıyoruz. Bu şekilde sürekli karıştırarak sıcak suyla incelteceğiz. Bunun adı temperleme.
Evet, şimdi pirincimizin üzerine incelttiğimiz yoğurt harcımızı alıyoruz. Tamamen tenceremizdeki harcımız kaynayana kadar orta ateşte sürekli karıştıracağız ve aynı yöne karıştıracağız. Yönünü değiştirmeyeceğiz. Kaynadıktan sonra etimizi ve nohutumuzu ekleyeceğiz. Evet, yemeğimiz kaynamaya başlamıştı. 2 çay kaşığı kadar tuzumu ekledim. Bu yemeğin adı lebeniye. Gaziantep Kilis yöresinin bolca yaptığı bir yemek ama kırmızı etle de muhakkak denemelisiniz. Tavukla da çok lezzetli oluyor. Tavuklarımızı artık ekleyebiliriz. Tavuklarımızı ekledikten sonra bir büyük kase dolusunca da nohut, haşlanmış nohut ekleyeceğiz. Artık nohutlarımızı da ekleyebiliriz. Bir büyük kase haşlanmış nohut ekliyorum ve karıştırıyorum. Yemeğimiz kaynamaya başlayınca yağımızı hazırlayacağız. Evet, yemeğimiz pişti hanımlar. Kıvamını da görüyorsunuz. Eğer sizin ölçünüzde pirincinizle değişiklik gösterecektir. Yoğun olursa suyu ilave edebilirsiniz. Kaynar su açabilirsiniz. Şimdi tavamızı ocağa aldık. Yarım çay bardağı zeytinyağımızı ekledik. Yağımız ısınınca üzerine nanemizi ekleyeceğiz. 3 çay kaşığı kadar kuru nane ekliyorum. Naneyi çok yakmayacağız. Bu kadar yeterli. Şimdi tenceremizi alalım ve nane sosumuzu yemeğimizin üzerine gezdireceğiz. Çok lezzetli, görsel olarak da çok güzel bir yemek. Biz ailecek çok seviyoruz. Yanına da salma bulgur pilavı yapıyorum. İkisi bir arada inanılmaz bir lezzet oluyor hanımlar. Yemeğimizin ağzını kapatıp bir 5-10 dakika dinlendirelim. Yemeğimiz 5-10 dakika dinlendirdikten sonra servis yapabiliriz.
Tabağımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi yoğunluğu çorba gibi olmayacak. Çok da katı olmayacak. Evet, yanında da salma şehriyeli bulgur pilavım var. Bu ikisi bu şekilde yeniyor. Bir de yanına kaşık salata yaparsanız süper. Lebeniye yemeğimiz bu şekilde. Deneyen herkesin ellerine sağlık. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.